Efendim anne. Anne bir şey diyeceğim. Dışarıya tek yalnız Topkek'le çıkabilir miyim? Ama anneciğim, Topkek uyuyor ve bu saatte hiç bir şekilde dışarıya çıkamazsın. Ama anne. Kızım, itiraz yok, çıkamazsın. Gece sütünü iç de uyu. Of anne ya, tamam. Al gece sütünü. Şuraya otur, doyana kadar iç. Ben uyuyorum. Tamam anne, ben de uyuyorum. Tamam. İyi geceler. Ay şunu da çıkarmayayım ya. Şunu giyeyim de uyuyayım. Ay uykudan konuşamıyorum ya. İyi geceler kızım. İyi geceler anne. Yaşasın. Annem uyudu. Artık Topkek'le çıkabiliriz. Uyan Topkekçik, uyan. Miyav. Topkekçik hiç uygun olmasın. Ay su gece sütümden de içeyim. Tamam, doydum ben. Sen de iç bakayım. Tamam. Gel gidelim. Üstüme giyeyim de, ay çok heyecanlıyım. Sütten üstüme alayım. Tamam. Ay Topkekçik çok heyecanlıyım. Ay gideyim bari. Hadi gidelim ya. Ay, çok heyecanlıyım. Çok sessiz olmalıyım. Dur şuradan da bir tane yiyecek alayım. Çıkarım belki. Şöyle gideyim. Geldi. Artık konuşabilirim rahat rahat. Ama burada neden kimse yok? Ya kayboldum. Kayboldum. Topkek kayboldum. Keşke annemin sözünü dinleseydim. Ya herkes de gitmiş. Ya ne yapacağım şimdi? Burada ölen bir çiçek var. Çok korkuyorum. Kimse yok. Ya anne lütfen beni bul. Topkek Allah'tan karnım acıktı ve sunu getirmiştim. İyi ki. İyi ki getirmişim. Sonunda çok acıktım. Bir sabah yeri şöyle paketleyeyim de. Şuraya oturayım da bekleyeyim.
Ama burada yiyecek var. Yaşasın. Yaşasın. <laughs> Şunu yiyeyim de söyle. Afiyet olsun Topkekcik. Kalbi oldum ama çok güzel bir hayat sürdüreceğim burada. Topkek gir. Aa Topkek, Topkek. Topkek iyi misin? Miyav, miyav. Çık. Ha, açtım. Ya, burada da yemek varmış. Topkekcik, ben çok korkmaya başladım. Oha, inanmıyorum. Pizzacı. Topkek sen şurada dur, ben hemen alıp geliyorum. Miyav. Şurada içecek alayım. Uy, alayım sulardan bir tane. Miyav. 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 Ha, aldım Topkekcik. Topkekcik. Topkek. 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 Topkek neredesin? Topkek. Topkek. Topkek ne olur gel. Topkek. Topkek yok. <laughs> Topkek neredesin? Topkek. Topkek kayboldu. Hepsi benim suçum, ben de kayboldum. Neyse şunu yiyeyim. Ay ya. Of. Topkek'i de kaybettim. Ben de kayboldum. Ne yapacağım şimdi? Ay sesim kısıldı korkudan. Çok soğuk ya, ben burada nasıl uyuyacağım? <laughs> Keşke annemin sözünü dinleseydim. <coughs> Hani şurada oturayım, gündüz olmasını bekleyeyim. Anne geliyorum. Geldim. Ah, ne oldu ya? Doğru ya, ben kaybolmuştum. Of ya, kaybolmak ne kadar da kötü bir şeymiş. Kimse de gelmiyor. Gece oldu çünkü. Çok korkuyorum. Çok da üşüdüm. Sıcacık evimi çok özledim. Sesim de kısıldı. Hasta da olurum şimdi. Belki burada ölebilirim, bilmiyorum.
Sıcak bir şeyler içersen güzel olur diyecektim de buradaki hiçbir şey kalmamış ki. Belki bir şey bulurum. Aa, bu neymiş böyle? Çiçek mi bu? İnanmıyorum. Yoksa bu içecek mi? Bu ne ki böyle? Çiğ mi? Iy, bu ne kadar iğrenç bir şeymiş ya. Aç şunu. Iy, midem bulandı ya. Buradan içecek içeyim ben ya. Şunu da içeyim. Bak bu güzelmiş. Şunu şuraya koyayım. Artık ben bunlardan nefret ediyorum. Hı. Hı, pis şey. Kimsin de görsün gününü. Aa, bu ne böyle? Aa, bu kağıtsa bu kağıt değil mi yani? Kağıtı atayım o yüzden. Atayım şöyle. Ay ben çok korkmaya başladım. Umarım anne benim olmadığımı fark eder de gece gece uyanır beni arabaya çıkar ya da polisi arar. Çok korkuyorum ben. Balık da severim, balık da yiyeyim. Yum. Yum. Yum yum yum. Çok korkuyorum ya. Peki belki annem gelir bana yardımcı olur. Ya. Kedi nerede acaba? Bir dakika, kedi yok. Topkek de yok. Yoksa kaçırıldı mı lan? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ay polisi mi arayayım, ne yapayım, ne yapayım? Ay, ay, ne yaptım ben, ne yaptım? Ay çok korkuyorum. Hepsi benim yüzümden. Bir dakika, yoksa gece gece dışarıya mı çıktılar? İzin vermemiştim ben ama. Ay üstüme giymeliyim, üstüme giymeliyim. Nereye gittiğini ben çok iyi biliyorum. Nereye gittiğini ben çok iyi biliyorum. Şöyle yiyecek bir şey de alayım. Çıkmıştır belki. Ay hemen geliyorum hemen. Ay şunu da giyeyim. Çiçek giyeyim ya. Ay geldim geldim geldim. Aa ayak izi. Kızım kızımdan geliyor. Kusmam lazım, kusmam lazım. Kusmam lazım. Kusayım şöyle.
Keti? Efendim anne. Kızım senin burada ne işin var? Ve Topkek nerede? Anne. O bir yere gitti ama nereye gittiğini bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun Topkek'i? Kaybettin mi? Evet anne, özür dileyim. Sensiz habersiz gitmemeliydim. Ah kızım ah. Sunayı acıkmışsın. Teşekkür ederim anne. Burada açlıktan ölüyorum. Hiçbir Allah'ın kulu gelip bana hiç yardım etmedi. Öyle mi ya? Ben de uyuyorum hala. Şunu da ye. Ben. Kızım bir daha neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Anne ne bileyim. Çünkü canım çok dışarıya çıkmak istiyordu. Ve ben dışarıda birileri var zannetmiştim ama yokmuş. Kızım işte o yüzden demiştim. Belki kaçırılabilirdin. Evet anne, kaçırılabilirdim. O yüzden de ben çok korktum. Kızım onu anladım da Topkek nerededir ki ya? Miyav, miyav, miyav. Kızım o ses ne? Miyav, miyav. Gidelim hemen. Koş, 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 koş. Burada bir paket var. Miyav, miyav. Yoksa bu? Topkek senin burada nesi var? Miyav. Ah ya, ah size ah. Hadi gelin eve gidiyoruz. Tamam anne.